Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi S&P 500 dolar endeksinin teknik analizini yapacağım. Hatta yaptım, anlatacağım. Yine aynı şeyi yapıyorum ben. Özür dilerim, kusura bakmayın. Şöyle söyleyeyim. Şura destek olarak çalıştı ancak şu anki yükseliş doların değer kaybetmesiyle değil, Trump'ın yapmış olduğu açıklamaya istinaden yükseliş yaşıyor. Şu an için benim beklentim yeniden bir boğa piyasasına girmesi için 6.922 doların yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Bundan dolayı da bunu bekleyip göreceğiz dostlar. Bu yani şu an için benim gözümde, benim nazarımda erken. Yani ABD piyasasına girmek için erken. Benim olumlu yorumluyor olabilmem için 6.922 doların üzerinde bulunması benim için yeterli. Şu an için fiyatlar genel anlamda enflasyona oranla yüksek ama faiz oranına göre düşük kaldı dostlar. Bunu da nacizane bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte söylemek istedim sizlere. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Yani S&P 500 zaten şu an 4 saatlik grafikte. Şöyle günlükte bakalım. Aynen, zaten bu gap boşluğu oluştura oluştura devam ediyor. Trump amcam hane halkına 2000 dolar vereceğim dediği için de bu boğanın bence yaşayacağız gibime geliyor. Yani en azından 7000 dolara kadar bir yükseliş olacağını tahmin ediyorum. 20-21 Kasım'a kadar, yani 10 gün içerisinde o seviyelere kadar yükselmiş olmasını bekliyorum kendisinde. Söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.